Yiğitlerim, kardeşlerim, burada Yüce Allah'tan başka bir sultan yoktur. Bu üzerimdeki beyaz kaftanım kefenim olsun ki damarlarımda akan kanın son damlasına kadar Yüce Allah için cihad edeceğim.
Kendisini bizim için feda eden Efendimiz Yüce İsa adına savaştığınızı unutmayın. Ölmekten korkmayın.
Ya gayeme ulaşır, bizlerin olacak bir vatan alır, muzaffer olurum ya da Peygamber Efendimiz'e komşu olarak cennete giderim.
Tanrı'nın krallığında hepiniz için yer var. Bütün Hristiyanlığın kaderi sizin omuzlarınızın üstünde.
Gün zafer günüdür. Gün şehit olma günüdür. Sefer bizim, zafer Allah'ındır.
1000 yılın savaşına hazır mısınız? Malazgirt 1070.